Baby worm'e geldi istavrit. Burada bir hareket olacak gibi ya.
Boylar gayet iyi.
Şamandıralı çaparı çalışıyor. Oo, boylar da iri hakikaten. Takozları dolduruyoruz bugün, takozları. Ah, ışığımız da olsaydı. Evet, bir lrf bir sörf. Karışık gidiyoruz bakalım. Kıyıdan, kayaların önünden balık almaya başladık. Allah, nereye gitti lan? Gel buraya. Lan lan kedi. <laughs> Kedi aldı götürdü. Ulan var ya. Güzel bir koca olan geldi. Tek başına bütün <laughs> şamandırayı suyun altına çekti. Beşli geldi bu sefer. Biz tam görüntü gösteremedik karanlıktan dolayı ama çok güzel takoz istavritler geldi. Evet, Pendik'teyiz. LRF avına geldik. İlk atışta bir vuruş aldım. Aldım ama bıraktı mı? İlk atışta vuruş aldık. Ne oldu? Neredesin? Buralarda kaya balıkları falan da oluyor. Buraya ilk defa geldim ben. Pendik tarafında. Farklı meralar deneyelim dedim. Ama bir vuruş hissettim ama bu seferlik olmadı. Bakalım, devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz denemelere. Meramız çok sığ. Pendik Marina'nın oralardayız işte. Az ilerisi Pendik Marina. Evet, şu an bir sanki aha, galiba aldım. Ah, tam iyi denk geldi ya. Ben de epeydir vuruş olmuyor diyordum. Aha, videodayken denk geldi. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. Ne bu? İstavrit, istavrit, istavrit. Baby worm'e geldi istavrit. Çok güzel. Hadi bakalım, devam edelim. Başlıyor balık. Evet, isome ile yaklaşık bir yarım saat denedim. 3 gram jiketle. Bir arada bir tırtıklama aldım ama balık alamadım. Şimdi Baby Worm pembeye geçtim 1,5 gramla. Bak, ikinci atışımda balığı aldım. Aleykümselam. Balık geldi abi bir tane.
Ya valla.
Ha bak, şimdi vuruş oluyor bak.
Daha yeni mi geldi?
Şeyi değiştirdim. Ha bak, yine vuruş oluyor.
Yanındakiler komple LRF'ci.
Hadi ya, nasıl?
Tek tük atıyor diyorlar.
Bak, az önce aldım, şimdi bak vuruş oldu tekrardan. Ama gelmedi. Şeyi değiştirdim. Silikonu değiştirdim. Balık aldım hemen.
Demek ki küçük silikonlu tak.
Fark ediyor. Birazcık daha küçük.
Buradakiler gözü tok.
<laughs> Boylar da çok iri değil ya. Burada bir hareket olacak gibi ya. Bak vuruş oldu yine. Olmadı, biraz daha şey yaparım, küçültürüm.
Şimdi kaç metre at?
Evet, kıyıda epey balıkçı var. LRF'ci de var, çaparıcı da var. Şamandıralı çapar atıyorlar. Ben de o aldığım balıktan sonra bir tıkırtı aldım ama ondan sonra bir vuruş olmadı bakalım. Yavaş yavaş çekiyorum. 1,5 gramla pembe baby worm.
Bakın burada denemelere devam edeceğiz. Bu ara LRF sezonunun başladığına dair epey haber aldık. Bakalım biraz daha deneyeceğiz. Buraya da ilk defa geldik. Evet. Bakalım. Ama balık pek görünmüyor. Yani ben ara ara bakıyorum yan taraftaki balıkçılara. Şu an bir tane balık alan gördüm sadece. Hava da çok güzel aslında. Yani rüzgar yok denecek kadar az. Bakalım denemelere devam edeceğiz.
Gördüğün gibi boylar gayet iyi.
Şamandıralı çapari çalışıyor. Oo, boylar da iri hakikaten. Ben de mi şamandıraya geçsem ya?
Vallahi yaparız.
<laughs> Tamam, ben de bir deneyeyim bakayım.
Malzeme var.
Evet, LRF'de çit yok. Şamandıraya geçelim bakalım. Şu bayağı iriymiş, onu göstereyim.
Aynen aynen.
Şu zamanda şöyle istavrit pek çıkmıyor. Evet, güzel. 3 tane geldi ilk atışta.
Aynen, hiçbiri kaçak.
Evet, LRF iş yapmadı. Fuat abinin de şamandıralısına güzel takoz istavritler geldi. Ben de şamandıralıya döndüm. Yanımda sörf oltası vardı. Bakalım neler olacak. Yalnız ben şamandırayı göremiyorum ya.
Ben görüyorum.
<laughs> Eyvallah.
Bak tam karşında.
Benim gözler çok uzağa görmüyor. Işık da yok şu an. Bilmiyorum ne görüyorsunuz ama. Balık geldikçe ben size haber veririm. Evet, duruma göre hareket etmek lazım. Hemen şamandıralıya geçer geçmez iki tane güzel boy aldık. Bakın şu bir tanesi şu normal. Bir tanesi gayet güzel, şuna bak. Oo, takozları dolduruyoruz bugün, takozları. Ah, ışığımız da olsaydı. Bakayım. Şöyle bak, şu taraf biraz daha ışıklı. Güzel güzel boylar geliyor. Hadi bakalım. Az önce Fuat abi yine altılı çekti. Boylar çok güzel ama. Şimdi benimkinde de bir kıpırtı var. Bakalım ne oldu. Sanki bir iki tane var gibi, bakalım göreceğiz. Hoppa. Hadi. Yok. Tüh, düştü mü acaba? Neyse bakalım.
Tanesi bizim olsun.
Fuat Reis bu sefer bir tane çekti.
Ama boyu iyi gene.
Abi boylar güzel. Balıklar büyümüş. Bir tane aldık. Bakalım ben alabileceğim mi? Evet, bir LRF, bir sörf. Karışık gidiyoruz bakalım. Şamandıraları atmıştık. Bekliyorduk. Dedim bari boşa beklemeyelim.
Balık bir şamandıradan geliyor, bir LRF'den geliyor. Bugün epey yorulacağız gibi bakalım. Balık olsun da yorulalım. Sıkıntı değil. Haydi bakalım. Işığımız da olay değil de neyse. Evet, bir ara çok hızlı balık oldu. Ama ne yazık ki kısa sürdü. Şamandıralarla böyle peş peşe güzel balıklar aldık. Daha sonra LRF ile birkaç tane aldık. Şimdi biraz kötü tutuyorum kamışı. Çünkü elimde telefonla ışık yapmaya çalışıyorum. <laughs> Kafa lambaların pilleri yine bitti. Işık işini çözmemiz lazım. Öyle bakalım, devam ediyoruz. Daha saat kaç? Bakalım saat kaç? Kaç saat? Saat 12 olmadı galiba. 12 olmuş, tam 12. Saat tam 12. Bakalım biraz daha takılacağız. İstavrit boyları çok güzeldi. Keşke de aynı şekilde devam etseydi ama. Bakalım biz devam ediyoruz. İlerleyen zamanlarda ne olacak göreceğiz. Ha, LRF'ye vuruş mu oluyor? Aha. Çok mu kıyıya geldi? Şu bak görmüyorum bile oltayı. Çekiyoruz sanki. Oo, dolu geliyor. Dolu geliyor. Reis ışık yapsana. Dolu geliyor. Bakalım kaç tane. Bir. Bu mu lan, bir mi?
Bir olsun bizim olsun.
<laughs> Oğlum dolu dediğimiz bir geldi ya.
Boy güzel.
Ama bu güzel hakikaten.
Bu boy güzel olunca güzel aksiyon veriyor.
Dibinde şey, bir de yosun geliyor ya. Dipten de yosun geldiğinden. Allah. Ama
Ama bir de geçen Maltepe'de aldığımız 3 tanesi.
tabii canım ya. Ya şu bir tane diyoruz biz ama boylar hakikaten çok güzel. Bak kedilerin nasıl ilgisini çekiyor hemen. Gel lan buraya balık. Aşağı.
Ver bakayım balıkçı. Oo.
Boylar çok güzel.
Neredeyse gözünden alıyormuş.
<laughs> Ben de dolu geliyor diyorum. Kurşun yosunlara takılmış.
Belki de döküldü.
Olabilir.
Bu
Olaya bak olaya. Allah'ım yarabbim. Balık kenarda kayanın dibinde atladı ya. Boş çekiyordum. Tam oltayı kaldırıyordum. Sürpriz geldi. <laughs> Çok enteresan. Şu an balık epey kıyıladı galiba. Çaparilere pek vuruş olmuyor. LRF ile kıyıdan kayaların önünden balık almaya başladık. Hadi bakalım. Evet. LRF'nin hemen ardından çapariye de geldi. Ve iri istavritler.
Bugün yani ilk defa böyle bir gece avı oluyor. Hem LRF'ye hem çapariye peş peşe balıklar alıyoruz. Hem çıkartamadım. Kediler de etrafımızda. Bak şunun boyu çok güzel. Evet, gel bakalım.
Bir şey geldi ya.
Hop, Fuat abi de aldı. Evet, balık yine hızlandı.
İncecik bir şey, bunu atsak mı ya?
Topla abi, bakalım neler çıkacak. Bakalım şimdi.
Ama bu yakından geldi bayağı ha.
Doğrudur abi.
Balık yakında.
LRF ile yine güzel iri bir boy istavrit aldık. Hoppa.
Benim şamandıra salsa yapıyor bence.
Yapma ya. Şimdi ona da bakacağız. Şimdi Samandıra'ya da bakacağız. Fuat abi az önce gümüş aldı. Gümüş balığı. Onu da kedilere verdik. Etrafımızda bir sürü kedi var. Kıraça da gelmiyor ki kedileri beslesek.
Aynen.
<laughs> Ama gümüş. Kediler paylaştı gümüşü. Şimdi sörfe geçelim. Çapariye.
Balık yakında.
Bakalım. Bunda var mı? Beraber çekelim diyeceğim ama siz görebileceğiniz mi karanlıktan? Hadi bismillah. Oy.
Bak hocam iyi izle.
Sende de mi var? Bunda yok gibi sanki ama hissedemedim. Fuat abi boş çekti.
Gördüğün gibi hiçbir şey yok.
Ben de boş çektim. Çaparlar boş. Evet. Şamandıraya dans ettiriyor İstavritler. Bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 3, 3 tane. Oo, boylar çok güzel. Şu ortadaki çok iyi. Gel lan. 3 tane geldi. İncik boncuk, incik boncuk. Güzel bir ışık kaynağı bize şart. Stoper takıldı oraya ama. Heh. Çok güzel. Şu ortada çok güzel alttaki ya. Bugün hakikaten iri istavritler günü oldu yani. İri istavrit günü bugün. Yani çapar ile şöyle şöyle istavritler müthiş.
Yani kıraça hiç denk gelmedi bu akşam. Hep iri iri. En kötüsü yani normal istavrit. Evet, denemelere devam. Balıklar tek tük gelmeye devam ediyor. Fuat Reis de lrf denemeleri yapıyor. Talimi yapıyor. Şu ışık işini bizim kesin çözmemiz lazım. Bir de burası da karanlık bir mera. Yani yolun kenarındayız ama biraz içeride olduğumuzdan yolun ışıkları buraya gelmiyor. Karanlık bir mera ama güzel takozları aldık bugün. Biraz daha devam edeceğiz. Bakalım saat henüz 1 oldu mu? 1'e 10 var. Biraz daha devam edeceğiz bakalım. Neler olacak göreceğiz. Evet, biraz aydınlatabilirim şöyle. Bir tane kafa lambası buldum. Çantadan çıktı. Azıcık aydınlandı ortalık. Şu ayarını mı kullansam? Böyle daha mı iyi? Evet, şu an yine sanki bir tırtıklama var. Evet, ben bir az önce yine iki tane çektim. Şimdi yine bir çekelim bakalım. Sanki bir hareket var gibi. Hoppa. Var mı? Sanki yok gibi. <laughs> Kim dedi var diye. Kim dedi var diye. Neyse. Gece çaparisi kullanıyoruz. Kırmızı iğne, kırmızı flöş. Şöyle son boğuma kadar stoperi çekiyoruz.
Ses ne ya?
Şuna bakın, şuna, şuna bakın, şuna, şu babaça bakın, şu babaça. Şu bari fotoğrafını çekeyim ya. Şöyle bir LRF çalışıyor. Allah nereye gitti lan? Gel buraya. Lan, lan kedi. <laughs> Kedi aldı götürdü.
Gitti mi abi?
Ulan var ya. Dedim şunu fotoğrafını çekeyim, o da kedi aldı. <laughs> Ulan. Neyse ya.
Herkes nasibini
Neyse biz gidelim, kendi balığımızı yine alalım. Evet, şuna bakın şuna. Koca olan saat 2'ye geldi. Biraz balık yavaşlamıştı, seyrelmişti. Güzel bir koca olan geldi. Tek başına bütün <laughs> şamandırayı suyun altına çekti. Ya benim gözlerim pek iyi görmediği için şamandırayı pek takip edemiyorum. Ama bu yani ben bile gördüm uzaktan şamandırayı komple dibe çektiğini.
İşte böyle boylar olduğu zaman istavrit çok keyifli oluyor. Değil mi kedicik? Bunu sana vermeyeceğim artık. Az önce takozumu yediniz. Bu benim. Bunu ben yiyeceğim.
Tane.
Abi şu an bak 4 burada, bir tane de elinde 5.
5.
Beşli geldi bu sefer. Biz tam gitmeye niyet ediyoruz. Bu bak sendeki güzel ha. Ah ışığımız da olaydı.
Aynen abi, güzel takozlardan.
Şu takozları göreydiniz. Beşli çektik ya. <laughs> Ama güzel güzel. Azıcık daha devam edeceğiz. Azıcık daha.
Aynen hepsi.
Evet Fuat Reis. Fuat Reis çekiyor. Fuat Reis. Az önce ben beşli takoz çektim. Bakalım Fuat Reis 2 ikili çekti.
Yani.
Güzel güzel. Boylar çok güzel ya. Hakikaten maşallah yani.
Boy güzel.
Gece avına göre çok güzel bir av geçiriyoruz. Birer ikişer bile gelse bu boylara iyidir yani. Evet, avımızın sonu. Netice burada. Belki av boyunca size görüntü gösteremedik karanlıktan dolayı ama çok güzel takoz istavritler geldi. Yani burada şöyle bir bakayım. Yani 1,5 kilo kadar istavrit var. Sayısını bilemiyorum şu an. <laughs> Ama kediler rahat bıraksaydı fotoğraf da çekecektik. Neyse şimdilik bununla idare edin. Güzel bir gece avı oldu. Normalde niyetimiz LRF ve yemli av yapmaktı. Ama daha sonra bir baktık. İşte yem almayı unutmuşuz.